Herkese selam.
Selam.
Bugün kuzenim Elif'le değişik abur cuburlar deniyoruz arkadaşlar. Önümüzde dört tane var. Gösteremiyorum. Ee, bu dördünü de sırayla deneyeceğiz ve puan vereceğiz. Ee, ilk önce bunu deneyeceğiz. Açıp geliyorum ben. Evet, böyle gözükmüyor. Bak çok deli. Al.
Çok sert.
Hmm.
Sen ilk puanını ver.
Arkadaşlar ben buna on üzerinden altı veriyorum. Tadını beğenmedim.
Ben de buna on üzerinden beş veriyorum.
Neyse boş ver. Ee, şimdi sırada Haribo'nun renkli tekerleri <laughs> var. Teker olsun. Bunu da deniyoruz. Ben bunu da açıp geleyim. Evet, açtım. Böyle tekerler. Ay. Çok sert. Limonun tadı çok güzel.
Benimki o kadar sert değil. İlk sen vereceğim puanı, ben mi?
on üzerinden sekiz veriyorum.
Ben de on üzerinden sekiz veriyorum. Hafif bir sertliğinden kırdım.
Evet. Şimdi sırada bu var. Bebeto'nun hamburgerini deniyoruz da. Ben bunu açıp geleyim. Evet, açtık da hayvan gibi açtık. Al ekmeğini. Domates ve et de benim. Çok güzel.
Evet.
on üzerinden on veriyorum.
Ben on üzerinden dokuz veriyorum.
Diğerine geçiyoruz. Metre. Yeniymiş. Açıp geliyor. Evet, böyle metre açıyoruz. Koparayım. Hızlıyım. Ben bunu on üzerinden dokuz veriyorum.
Ben buna on üzerinden dokuz veriyorum ben de.
Evet, benimki bu, benim bugünkü videom bu kadardı. Görüşürüz.
Görüşürüz.